Cahit Külebi'nin şiirlerini okumadıysanız bile onu şarkılardan dinlemiş olabilirsiniz. Yaşar Kurt'un Yine Kamyonlar Kavun Taşır şarkısı ve Alpay'ın Çürüyen Otlar şarkısı aslında Külebi'nin şiirleridir. Cahit Külebi'yi anlatmadan önce onun en sevdiğim şiirlerinden biri olan Çürüyen Otlar'dan ufak bir alıntı yapmak istiyorum. Senin oturduğun şehirde gökyüzü mavidir benimkinden. Çiçekler daha taze, kuşlar bile güzeldir birbirinden. Şarkılar daha neşeli, daha masum, akşamlar daha garipsi. Umut alabildiğine geniş, umutsuzluksa denizler gibi. Trenler bile daha sevinçli, daha kederli gelir gider. Gençler bütün haşarı, yaşlılar büsbütün kederlidirler. Kadınların sütü daha gür, daha ak, çocukların iştahı yerinde. Gemiciler bile daha sarhoştur, doğup büyüdüğün şehirde. Garibim, nazlım, öksüzüm, hayal rüzgarlarıyla emzir beni de. Uzak ya kokunu duyuyorum, gül gibi açıldığın şehirde. Cahit Külebi şiirlerini tanımlarken benim şiirim halkçıdır, ben halkçı bir şairimdir sözlerini kullanmıştır. Ayrıca en değerli halk ozanlarımızdan biri olan Karacaoğlan'a olan sevgi ve hayranlığını da sıklıkla dile getirmiştir. Şiirlerini yazarken her zaman yaşamdan yola çıktığını söyleyen Külebi, sade bir dil kullanarak günlük yaşamdan kesitleri şiire dökmüştür. Külebi halkçı bir şair olmak ile halk şiirleri yazmayı geniş bir bakış açısı ile ele alıyor. Bu konuyla ilgili şöyle bir sözü vardır. Her sanatçı kendi dilini, dünyasını ve üslubunu kullanırken kişiliğini de ortaya koyar. Bütün sanat türlerinde olduğu gibi elbette geleneklerden, yaşantıdan etkilenmek zorunludur. Ben içinde yaşadığım, geliştiğim ortamı yansıtmaya çalıştım. Ancak daha önceki şairlerin yaptığı gibi halk şiirini taklit etmedim. Aslında halk şiirini yansıttığım yolundaki değerlendirmenin de yanlış olduğu kanaatindeyim. Şimdi Külebi'yi yakından tanıyalım. Cahit Külebi yirmi Aralık bin dokuz yüz on yedi Tokat Zile doğumludur. Tam adı Mahmut Cahit Erencan'dır. Soyadı kanunundan sonra ailesi Erencan soyadını alsa da kendisi şairlikte kullandığı Külebi soyadını tescil ettirmiştir. Ve bizler de onu bu şekilde tanımaktayız. Cahit Külebi için edebiyat arzusu çok erken yaşlarda başlamıştır. Öyle ki henüz ilkokula gitmeden okuma yazmayı öğrenmiş ve kitaplar ile tanışmıştır. Külebi bir röportajında Çocuklar Cenneti, Altın Işık, Ziya Gökalp'in iki kitabı ve Altın Çiftlik kitaplarını babam bir cuma günü getirdi. İlk ışıklarım da onlar der. Cahit Külebi okul ve çalışma hayatı. İlk ve ortaokulu Tokat'ta tamamlayan Cahit Külebi liseyi Sivas'ta bitirmiştir. Ardından birincilikle girdiği İstanbul Yükseköğretmen Okulu Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuştur. Külebi Öğretmen Okulu'nda okuduğu yıllarda Almanya ve Fransa'ya giderek dil eğitimi almıştır. Öğretmen Okulu'nda değerli yazarlarımızdan biri olan Behçet Necatigil ile aynı sınıfta okumuştur. Külebi bin dokuz yüz kırk yılında Öğretmen Okulu'ndan mezun olduktan sonra yaklaşık üç yıl boyunca Trakya'da süvari olarak görev yapmıştır. bin dokuz yüz kırk üç kırk beş yıllarında Antalya Lisesi'nde, bin dokuz yüz kırk beş elli beş yılları arasında ise Ankara Devlet Konservatuvarı'nda öğretmen olarak çalışmış, ve kısa bir süre Gazi Lisesi'nde öğretmenlik yaptıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nda müfettişliğe atanmıştır. Cahit Külebi bin dokuz yüz elli bir yılı itibariyle T D K üyeliğine başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş altıda getirildiği genel yazmanlık görevini bin dokuz yüz seksen üç yılına kadar sürdürmüştür. Külebi bir röportajında buradaki görevi ile ilgili bu görevi Tanrı'nın bana bir lütfu olarak sayıyorum demiştir. Külebi'nin edebiyat sahnesine çıkışı. Öğretmen okulunda öğrenim görürken müdür Fuat Köprülü'nün kendisine şiir yazdığı için kızacağını düşündüğünden Külebi mahlasını ilk kez bu yıllarda kullanmaya başlamıştır. Bu ismi babasının aile lakabı olan Gullebilerden esinlenerek seçmiştir. Külebi ayrıca Nazım Cahit ve Mahmut Cahit isimlerini de kullanmıştır. İlk şiiri Nazım Cahit ismiyle bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Gençlik Dergisi'nde yayımlanmıştır. Ardından Varlık Dergisi'nde de şiirleri yayımlanmıştır. Külebi adını ilk defa Varlık Dergisi'nde kullanmıştır. Külebi'nin edebiyat dünyasında tanınması bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli dört yıllarında Sokak, İnsan, Türk Dili, Yaratış, Kültür Dünyası gibi dergilerde çıkan şiirleriyle gerçekleşmiştir. bin dokuz yüz kırk altı yılında ilk şiir kitabı olan Adamın Biri adlı kitabını yayımlamıştır. Adamın Birinde topladığı şiirlerinde yurt gerçeklerini, kırsal kesimde yaşayan insanların acılarını, dertlerini, sevinçlerini içtenlikle yansıtmıştır. Külebi'nin eserleri bin dokuz yüz kırk yılı sonrası Türk şiirlerindeki yenileşme hareketine de katkı sağlamıştır. Ayrıca Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda adlı uzun şiirinde halk şiiri geleneğini destansı bir dil ile yansıtmış ve Yeşeren Otlar, Süt gibi eserlerinde de şiir anlatımını derinleştirmiş, farklı bir boyut kazandırmıştır. Kalp ve böbrek yetmezliği ile kronik akciğer rahatsızlığı bulunan Külebi, yirmi Haziran bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ankara'da tedavi gördüğü hastanede seksen yaşındayken yaşama veda etmiştir. Vefatından kısa bir süre önce Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Senatosu tarafından Fahri Doktor unvanı verilmiştir.